Bizler de kamu sağlığı açısından önemli bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Dünya Gazetesi, yarı hazırız yarı değil. Virüs tehdidine yönelik ilk saha araştırmasının sonuçları. Stratejiko'nun Dünya Gazetesi işbirliğiyle Türkiye genelinde gerçekleştirdiği koronavirüs gündem araştırmasına göre işletmelerin ancak %45'i kriz yönetim planına sahip, %45'inde ise plan yok diyor. Bakın, demek ki daha gidilecek çok yolumuz varmış. İş yerlerini de bu konuda bilinçlenme kampanyasına davet etmek istiyorum. Dünyadan bir haber daha gelsin. İşletmelerin vergileri mücbir neden sayılabilir. TÜRMOB Başkanı Emre Kartaloğlu, koronavirüs salgınının küresel düzeyde benzeri görülmemiş bir resesyonu, yani durgunluğu beraberinde getirebileceğine işaret ederek işletmelerimizin krizden en az zararla çıkabilmeleri için şimdiden önlem almak gerekiyor dedi. Vergi ve sigorta prim ödemeleri ertelenmeli diyor bakın Dünya Gazetesi'nde. Biraz daha aşağıya doğru inersek, evet biraz daha aşağı doğru inersek, vergi ve sigorta prim ödemelerinin ertelenmesi konusunda bir çağrı gelmiş. İş yeri açan gençlerin indirim teşvikleri artırılmalı diyor. Bunlar da piyasalardan haberler. Tabii.